Bana sosyal medya atın, drama verin bana. Savaşmak istiyorum bugün. <laughs> Yok, ne oldu, neler oldu? Bir dün yayın oldu çok güzel. Temizinden. Abi Eightborn o kadar kapandık ki. Yani biz bu kadar yoruluyorsak Utku neler yaşıyordur kim bilir. Onu yani Utku ve Can, Allah razı olsun onlardan, diğer ekiplerden de. Yok lan, drama verin diye şakasını söyledim ya. Dün izlediniz mi yayını Pelin'in? Vallahi Peak'i kimse geçemez kolay kolay bu saatten sonra. <laughs> Burada çıplak yayın masaya vurmadıkça ben onu geçemem mesela. Örnek veriyorum. <laughs> Mümkün değil. Yapalım mı lan Klaf? Bütün ekip limon tayfon bunu solluyor solluyor böyle. Bunu savuralım etrafa. 500K ile ayrılalım oradan. <laughs> En son dakika gelsin emine koyayım, emine koyayım diye. Abi boş ver. Ya oğlum ben çok mutlu oldum. Bir kere şeyi çok sevdim. Yani bütün Twitch'teki tüm yayıncıların böyle dostu küsü fark etmeksizin herkesin destek atıp o yayında bulunmasına mutlu oldum. Pelin'in heyecanına hiç şaşırmadım çünkü çok heyecanlı bir durum. Yani ben Namık Ekin'le yayın yaptığım zaman normalde çok soğukkanlıyımdır. Ama aşırı derecede heyecanlanmıştım. Yayın <laughs> açıldığı an direkt Pelin'e baktım, dedim ki aha şu an altına ediyor. Heyecandan altına ediyor yani. Çok zor. Ki yüksek ihtimal yayının istatistiğini de, yani canlı anlık izlenmesini de görüyor. Gördüğü zaman ayrıca heyecanlanıyor. Çünkü hatırladığım şu 4. dakikada ya da 5. dakikada zaten Türkiye rekoru falan kırılmıştı. Öyle de demezsin abi, ne dedim lan? He, altına ediyor. Altına ediyordu oğlum ya. Ben olsam ben de ederdim yani. Kaç? 160-180K'yı falan gördü yanlış hatırlamıyorsam. Ha bu arada bir dakika dur. Ya ben çok öngörülü bir insanım. Yalan yok. Benim hikayemdeki dünkü Pelin'in yayınını attığım hikayede küçük bir dipnot koydum. Gören oldu mu? Gören oldu mu? Oha, hepiniz mi gördünüz lan? Puh, ben kimse <laughs> görmemiştir sandım. Oraya küçük böyle bir dokunuş yaptım. Dedim ki dipnot, bu yayın 400K'yı görür. Çünkü müthiş bir PR döndü. Yani kendiliğinden oluşan bir PR oldu. Hem o taraftan yüksek ihtimal birçok siyasetçi gelmiştir o yayına. Bir sürü şey olmuştur. Ben dibe çaktım. Dedim ki dipnot 400K. Bizim çocuklar dedi ki abi 200'ü geçmez. Dedim ki tertemiz gelir. 400K'ya yapışır. İlk 5 dakikayı diyorum arkadaşlar 160K'ya. Cümlem tam da öyleydi yani. İlk 5 dakika. Daha ben böyle sağ alta bir baktım <laughs> 160'ı gördüm. Of dedim ya, bu nasıl bir bot. Vallahi tebrik ediyorum. O heyecanı güzeldi yani. Ben açıkçası çok sevindim. Her şeyden önce bir kadın yayıncının tapta olması, o şekilde rekor kırması gurur verici bir tablo.
Ne yolladı lan? Ha. Yok oğlum mümkün değil ya. Çok temizdi. Çok temizdi. Vallahi süperdi. Ama bir saat kim bilir ne prosedürler döndü tabii orada ama o bir saati nasıl değerlendirebilir ki zaten? 3-5 tane yorum gördüm öyle. Bir saatte sorulacak sorular mıydı bunlar? Lan sektere git, 350 bin kişi izliyor orada. El ayağı dolanmış Ankara'da. Yanında devlet büyüğü var. Yani ne bekliyorsun? Ne yapmasını bekliyorsun? Üf, çok zor işti. Ama altından kalktı, helal olsun. Ya bir saat tadındaydı. Zaten bir saatten fazlası yorabilirdi. Tabii burada ben şöyle bir yorum yapacağım kendimce. Şimdi ben siyaseti çok yakından takip eden, yani en azından son tarihlerde, yani son yıllarda siyaseti çok takip etmiyorum. Siyaset sevmiyorum. Ne yazık ki. Ya bizim siyasetimizi çok sevmiyorum. Daha çok aslında siyaset sevmememin sebebi insanlar da biraz, her neyse. Umarım yani Twitch'te şimdi bunların olması güzel ama bir yandan da korkutucu. Çünkü biz memleketçe siyaseti yapabilen, tartışabilen insanlar değiliz. Genelde bu gerilim getirir, kavga getirir, dalaşma getirir. Çok çok riskli. Bir yandan korkuyorum, bir yandan mutlu oluyorum. Dün mesela çok heyecanlı ve mutlu izledik burada hep beraber. Ama bir yandan da tedirginliklerimi anlattım. Umarım bu yine bizim memleketteki o siyaseti sevmiyorum dediğim açı içerisinde, o küme içerisinde yaşanan kötülüklerle sonlanmaz. Yani ne güzel insanların empati yapabilmesi, işte devlet büyüklerinin gençleri kale alması ve bir seçimi kazansa bile kale almaya devam edebilmesi tek umudum. Bu konuda şüphelerim var geçmişten dolayı ama inanıyorum ki değişecek. Başka çaremiz kalmadı artık. Birbirimizi yiye yiye bitirdik amına koyayım diyorum. Bir yandan da korkuyorum işte bu ranta döner mi? Burada ya, anlatmıştım ya, üniversite yıllarımda o öğrenci birliklerinde bile partiler dönüyordu falan. Çok rahatsız edici bir şey. Hiç sevmediğim bir şey. İnşallah tadında bir şeyler değişir artık. Klibe bayıldım bu arada o şeyi. Masaka nereden? Masaka olayı ne abi? Abi Holmes'e neden aram bozuk? <laughs> Son gündemin şeyi bu. Konusu. Hadi benim dilimde tüy bitti ama sormaya devam edilecek bu. <laughs> Arkadaşlar bakın bunu her yerde açıklıyorum. Yine açıklayayım. Hay açıklayayım amına koyayım artık şunu kesin YouTube'a koyun. Tamam mı? YouTube'a koyun ya. Masaka kısmı, Masaka ile ilgili bir şey yok. Kordi bana diss attı, ben de şey yapacağım. Arkadaşlarım bakın bunu sağda solda Instagram sayfalarının altında kavga ede ede anlatmam artık beni yormaya başladı. Yaklaşık 20 gündür bunlarla uğraşıyorum. Ve bunu bir diss olarak veya bir sert anlatım olarak algılamayın.
Ben çok sıkıldım. Niye sıkıldım biliyor musunuz bu konudan? Şimdi Holmes benim kardeşim. Holmes benim 4 yıldır canım ciğerim. Birlikte kavgalar etmişizdir, küsmüşüzdür, birbirimizi sevmişizdir. Şöyle bir algı var insanlarda. Sen bir arkadaşınla küstüysen, tamam mı? Aran bozulduysa otur hemen açıklama yap. Açıklama yapmıyorsan haksızsın demek ki bir algı var. Şunu artık şu sığ düşünceden kurtulması lazım insanların. Abi açık açık söyleyeyim, ne iş olursa olsun siyaset girerse o iş batacak duruma geliyor her şey. Vallahi işte korkum o yönde. Her neyse, şimdi Instagram sayfalarıyla son zamanlarda böyle atışıyorum. Sebebi de şu. Beni sevmeyen insanlar mesela Holmes'un bir görüntüsünü atıyor. İşte bizim editimizi yapmışlar mesela. Abi hop bir bakıyorsun altında iğrenç iğrenç söylemler. Benim para kazandım, götüm kalktı mı, ben Holmes'u sattım mı, Holmes'e ayıp etmişim, onu yapmışım, bunu yapmışım. Altına yazıyorum arkadaşlarım, güzel kardeşlerim diyorum. Bebeklerim, ciğerlerim. Tamam, beni sevmiyorsun. Her yerden bana çakmak istiyorsun. Çak, sıkıntı yok da. Ben o duruşu Holmes için sergiliyorum. Ben Holmes'le ilgili bir sıkıntı yaşasam, Holmes'u artık sevmesem, Holmes'ten nefret etsem, Holmes bana 1,5 milyonluk böyle kazığı sokmuş olsa, dünyanın en büyük götlüğünü yapsa, çıkıp bir de bunun hakkında konuşsa ben gene oturup Holmes için konuşmam. Olmaz, anlatabildim mi? Yapmam. Ben 33 yaşındayım. Holmes 21 yaşında kardeşim benim. O yüzden oturup da burada ne onu zor durumda, haklı bile olsam, haksız bile olsam bu konuda konuşmam. Artık salın şu konuları. Yani haterlar da vuruyorsa vursun. Ya bir tane video var dolanıyor, adam bir şeyler söylemiş Holmes. Konuştuk bunu zaten telefonda. Kızgın olduğum yanlar da var. Yanlış anlaşılmaya müsait çok konuşma var. Ama yani istiyor ki millet drama. Ben Holmes'e karşılık vereyim. Ya kimsenin dostluğumuzu tınladığı falan yok ha. Kırdırmaya çalışıyor.